Gelelim Sünnilerle Aleviler arasındaki fark. Bir şöyle soru. Biz de Muhammed Mustafa'ya inanıyoruz. Onlar da inanıyorlar. Biz de Kur'an'a inanıyoruz. Onlar da Kur'an'a inanıyorlar. Şeyle başlayalım, namaz kelimesiyle. Önce namaz kelimesinin Kur'an'da yeri olup olmadığına bir bakalım. Hem dedelerimiz var hem de Kazım abi de burada. Güzel canlar, namaz kelimesi Arapça bir kelime olmayıp Farsça bir kelimedir. Yanlışım var mı? Farsçadaki bu kelime belli hareketlerle tapınmayı ifade eder. Birçok şey içine alıyor. Zikirle birlikte çok şeyi. Bugün Kur'an-ı Kerim'de namaz kelimesi olmamasına rağmen ama bugün Sünni Ortodoks yapı namaz kelimesini kullanmakta. Ama Kur'ansal olarak baktığımız zaman Kur'an'da salat geçer. Salat kelimesinin anlamı içten anarak selamlama ve dua etme anlamına geldiğini görüyoruz. Peki Hazreti Peygamber ve Hazreti Ali beş vakit namaz kılmışlar mıdır? Ona bir bakalım. Önce peygamberler getirdikleri yasanın içindekilerini mi yaparlar? Yoksa içinde olmayanı yapmazlar mı? Peki Kur'an'da beş vakit namaz var mı? Peki yoksa Muhammed Ali niye beş vakit namaz kılsınlar? Olmayan bir şeyi yapmak mümkünat yok. Bir de peygamberseniz getirdiğiniz yasada beş vakit na- namaz yoksa neye bağlıyorlar? Taha suresi yüz otuza bağlıyorlar bunu. Diyorlar ki Taha suresi yüz otuzuncu ayet beş vakit namaza dalalet eder. O zaman onlara şu soruyu soruyoruz. Siz Hazreti Peygamber'in miraca gitme ayeti olarak İsra suresi birinci ayeti söylemiyor musunuz? Eğer ki İsra suresi birinci ayetle peygamber miraca gitmişse Taha suresinde beş vakitin olmasına şaşırmak gerekir. Güzel canlar, bu noktada hemen ayete bakalım. Bu ayette veya bu surede beş vakit namazla ilgili herhangi bir şey var mı? Bunu açık bir şekilde ortaya koyalım. iki yüz elli altı.
Güzel canlar, bakın ayet şöyle. Bütün varlıkların tesbihi o kudrettir ki kulunu gecenin birini, birinde Mescid-i Haram'ın çevresini bereketlendirdiğimiz Mescid-i Aksa'ya yürütmüştür. Bu ayetlerimizden bir kısmını o kulumuza göstermek, onu ayetlerimizden biri olarak göstermemiz içindir. Hiç kuşkusuz Allah semidir, basardır. Yani semi kelimesi duymak, basar kelimesi görmek. Hazreti Peygamber'in altı yüz yirmi birde Miraç'a gittiğini tarih söylüyor. Peki Yüce Yaradan beş vakit namazı on bir yıl boyunca unutup on bir yıl sonra mı aklına geldi ki beş vakit namaz kılın diye? on bir yıl geçmiş, bakın dikkat edin. Olay şöyle, Hazreti Peygamber miraca çıkıyor. Yüce Yaradan'la görüştükten sonra geri dönünce Hazreti Musa soruyor, diyor ki sana ne verdi? Diyor ki bana elli rekat ibadet verdi. elli zaman ibadet verdi veya onların söylemiyle. Diyor ki senin ümmetin bu ibadeti yapamaz. Git Allah'a söyle bunu indirsin. Bakın güzel canlar, bu söz, bu anlatım Allah'ı ve peygamberi küçük düşürür. Neden diyeceksiniz? Allah bir kulunun ne yapıp yapmadığını bilmez mi? Hı? Bir peygamber Allah'ın verdiğine karşı nasıl pazarlık yapabilir? Yapamaz. Bakın bu konuda çok güzel bir ayet var. Bakara suresi iki yüz seksen altı. Allah hiçbir benliği yaratılış kapasitesinin üstünde bir yük yüklemez diyor. Yani hiç kimsenin taşıyamayacağı bir yükü vermeyeceğini söylüyor. Peki Yüce Yaradan bu ayetle bunu söylerken Yüce Yaradan bilgisiz mi ki kuluna önce elli veriyor, sonra pazarlık sonucunda beşe indiriyor? Bakın dikkat edin. İkincisi, biz Sünni kardeşlerimize şunu söylüyoruz. Diyoruz ki siz salatı peygamberden geldiğini söylüyorsunuz. Doğru mu? Diyorlar doğru. Peki peygamber on altı, altı yüz on tarihinde peygamberliğe başladığı zaman hangi ayete dayanarak? Çünkü Alak suresinde böyle bir şey yok. Doğru mu?
Siz şu anda namaz rekatları içerisinde kunut duaları, Fatiha diyelim, Felak diyelim, Nas diyelim, ondan sonra Allahümme salli barik ve diğerleri soruyoruz onlara, diyoruz ki Peygamber döneminde kunut duaları yoktu. Mezheplerle başlayan bir olay. Peki Hazreti Peygamber ilk salatında hangi dualar okuyordu? Bu da namazı çürütüyor. Güzel canlar. Kur'an-ı Kerim'de beş vakit namaz yok. Bugün Sünnilerin yapmış olduğu rekatları anlatan hiçbir ayet de yok. Biz şunu inkar etmiyoruz. Sabah, öğle, akşam salatını inkar eden var mı? Ediyor muyuz? İnkar etmenizin mümkünatı yok. Çünkü Kur'ansal bir şey. Bizim salat anlayışımızla onların salat anlayışı arasında bir fark var. Bakın Maide suresi altıncı ayette kişinin ibadete durmadan önce yapması gereken temizliği anlatıyor. Diyor ki kişi duaya salata durmadan önce ellerini dirseğe kadar yıkayacak. Yüzünü yıkayacak. Başını mest edecek. Ayaklarını da mest edecek. Niye Yüce Yaradan abdestin şeklini net bir şekilde ifade ederken namazı niye ifade etmiyor? En çok tartışılan konu, doğru mu?
Dinin direği aynı zamanda.
Tabii.
Öyle, öyle diyorlar diyor.
Bakın buraya çok dikkat edin. Sonra şöyle bir şey diyorlar. Diyorlar ki bütün peygamberler namaz kıldı. Peki bütün peygamberler böyle namaz kıldıysa neden diğer inanç sahipleri sizin gibi namaz şekliyle namaz kılmıyorlar? Bu da bir çelişki. Güzel canlar, Kur'an'da bugün Sünni aleminin kılmış olduğu namazla ilgili hiçbir ayet yok. Hazreti Peygamber'in beş vakit namazla da alakası yok. Bu tamamen Sünnilerin süreç içerisinde şekillenip en son Abbasilerde mezhepler sürecinde icma-i ümmet kararıyla alınıp ve mezhep sahiplerinin kendi içtihatlarıyla bugüne kadar gelmiştir.
Emavileriyle
Bugün Yaşar Nuri Öztürk bile şunu diyor. Bugün kıldığınız namazı Muhammed Mustafa kılmamıştır. Böyle bir namaz yoktur diyor. Evet. Sadece şu anda o da demiyor. Yavaş yavaş ilahiyat okumuş profesörlerde bunlar yükselmeye başladı.